Sen atalarının yolunu terk ettin. Bu yeni din devletin düzenini bozar." Satuksa dimdik karşılık verdi. "Amcam, ben hakikati buldum. Halkıma zulmü değil, adaleti, karanlığı değil, ışığı getireceğim. İstesen de istemesen de bu topraklarda artık yeni bir çağ başlayacak." İki taraf arasında büyük bir mücadele başladı. Türk bozkırının geniş ovalarında kılıçlar çakıştı, atların nalları toprağı titretti. Müslüman olan Türk boyları Satuk'un sancağı altında toplandı. Oğulçak Han'ın ordusuysa eski inançların gölgesinde direndi. Günler süren savaşlardan sonra Satuk Buğra Han galip geldi. Oğulçak Han mağlup oldu, tahtı bıraktı. Bozkırlarda bir çağ kapandı, yeni bir çağ başladı. Satuk, Karahanlı tahtına geçtiğinde halkına şöyle seslendi. "Ben artık yalnızca bir han değilim. Ben bu millete hak dinin rehberiyim. Bundan böyle zulüm kalkacak,